Yoga ile nasıl tanıştın mesela?
Can sıkıntısı abi. <laughs> Aynen.
Gerçekten mi?
Diş hekimi olma çabasındayım. Hani böyle ilk defa hasta falan veriliyor ve teorik dersler çok ağır. Evdeyiz, arkadaşlarla şey muhabbeti var. Sen elini yere değdirebiliyor musun? Aa, sen buranı buraya değdir.
Dilini burnuna değdirebiliyorsun.
Aynen. Yani oradan bile çıkmış olabilir muhabbet. Sonra işte aa, ayağının ucunu tutabiliyorsun. Aa, Cansu esne. Ya evet, ben zaten hani esneyim öyle derler falan. Ya kanka bizim işte bir asistan abi vardı o zaman. O yoga yapıyor ama ben yoga ne falan diyorum böyle işte. Asistan abimiz sağ olsun bir o zaman flash bellek var.
Hı hı.
Bir video işte serisi diyeyim. Hani bununla başlayabilirsin diye verdi. Evde bir minderin üzerinde işte mat diyoruz. Kapitalizm öyle diyor. Onun üzerinde kendi kendime acaba buram buraya değer mi? Bakalım, aa iyi geliyormuş. Bu şekilde evde başladı ve aslında çok uzun bir süre evde devam etti. Ben annem babam kolundan <laughs> bizim kızımız da önce yoga kursuna gitsin falan öyle bir bilinçle başlamadık. Ama iyi hissettirdiği için kendiliğinden alışkanlık haline geldi.
Yoga spor mu?
Bence spor.
Yoga din mi?
Din nedir? Din dediğin şey ne?
Hocam soruları ben soruyorum <laughs> lütfen.
<laughs> Hayır. Soru. Şöyle, din midir? Eğer dini böyle kendimizden daha büyük bir güç veya bir otorite olarak kabul ediyorsak yoga din değildir. Ama dini sığındığımız veya güvende hissettiğimiz veya bir şekilde içimize kendimize döndüğümüz bir yer olarak tanımlıyorsak neden olmasın? Herkesin dini kendine.
Yogayı herkes yapabilir mi?
İsteyen herkes istediğini <laughs> yapabilir diyebilirim. <laughs> Buradan bütün düzeltiyorum.
Hocam yeşil falakayı giy oradan.
<laughs> Aynen.
Böyle protest cümleler, efendime söyleyeyim cevaplar.
<laughs> Arkadaşlar isteyen herkes yoga yapabilir. Yani yoganın zaten şimdi yine bende teorik bilgi yok, bir sürü çeşidi var. Yani yapmak isteyen bir ucundan tutup yapabilir. Yani devam etmek isteyen eder. Ne kadar neyi ne yapmak istediğine bağlı.
150 kilo biri de yoga yapabilir mi?
Yapabilir. Ya şöyle, ben yapabileceğine inanmıyordum ama yapan örnekler gördüm. Hani bunu ama sosyal medyada gördüm, canlı görmedim. Hani kafamda benim de şöyle kısıtlamalar vardı. Ya bu insan kendini nasıl kaldırsın? Veya bu kütlede biri nasıl atıyorum işte bacağını kafasına değdirsin gibi veya bu boydaki biri, çok uzun boylu birini görüyorsunuz. Yani böyle sanki hep yoga yapanlar ufak tefek katlanabilir ve küçük sığabilecek gibi. Hayır, böyle bir kısıtlama yok. Yani bunun örnekleri var. Ha, daha yatkını vardır, daha çabuk ilerleyeni vardır. O ayrı.
Yoga ile pilates böyle siyahla beyaz gibi birbirinden ayrı bir şey mi?
Hayır, bence değil. Ben şöyle düşünüyorum. Pilates bir tık daha minnoş. <laughs> Yani birazcık daha estetik, birazcık daha estetiğe yönelik. Hani vücut şekillendirme amaçlı. İşte daha kalkık bir popomuz olsun, daha ince bir belimiz, daha iyi bir duruşumuz, daha uzun kaslarımız, daha şekilli bacaklarımız olsun. Yani sanki pilates de amaç, sanki birazcık hani şu sonuca varmak için pilates yapıyoruz ama yoganın çıkışı çok daha böyle manevi, öyle söyleyeyim. Hani bir felsefesi var. Adamlar güneşi selamlayarak başlıyorlar yani.
Evet.
Pilatesçilerin güneşi selamladığını düşünmüyorum. <laughs>
Ben az önce söyledim ya, yoga deyince benim aklıma işte enseye dolanan ayak ve işte kolun üzerinde duran işte garip şekiller.
Neden? Çünkü sosyal medyada veya işte televizyonda, her neyse telefonda öyle gördüğümüz için.
Evet.
Aslında yoga öyle bir şey mi?
Ama pilateste şu görüyorum. Mesela son 6 aydır sanki pilates çok popüler oldu.
Hı hı.
Yani etraftaki bütün kızlar pilatese gidiyor.
Aletli pilates.
Direklerden sallanıyorlar.
Aynen. Bu işte şeyler, lastikler, çeşitli ekipmanlar. Ya bu tamamen senin neyi ne kadar gördüğünle alakalı. Telefona veya televizyona, internete, herhangi bir mecraya girdiğinde ne görüyorsan onu o kadar biliyorsun.
Yogada nefes almak önemli mi?
Evet, tabii. Yani nefes egzersiziyle başlıyor zaten ve her hareketi bir nefes düzeninde yapıyoruz. Hani yoga sadece kolunu bacağını kafana değdirmek değil de başlarken zaten nefes alışverişi, süreleri, bazı hareketlerde nefes alıyoruz. Bazı hareketlerde nefes veriyoruz. Hani öyle basit anlatayım.
Bu nefesi böyle şey diyafram miyafram mı yapıyoruz?
Evet. Yani süresi, kontrolü, alış şekli, veriş şekli, ağızdan aldık, burundan verdik, burundan aldık, ağızdan verdik gibi. Hani onlar önemli.
Biz spor salonuna gittiğimizde işte Şubat'ta Mart'ta gidiyoruz ki Haziran'da tatile gideceksek hocam 3 ayda kol kasım çıkar mı?
Bikini. Aynen, bikini vücut istiyorsun.
Evet. Heh. Şimdi mesela yogaya başladık. Yoga da pilates gibi bizim vücudumuzu şekillendirir mi?
Şekillendirir tabii ki. Yani burada amacımız şekillendirmek olmasa bile işin içine girdiğinizde kullanılan kas güçlenir ve şöyle, herkes aynı profilde çıkmayabilir. Çünkü herkes geldiğinde farklı bir kas olarak altyapısı var ve farklı bir fizyolojisi var. Ama şekillendirir. Yani diyetinize dikkat ederseniz neden şekillendirmesin?
Peki yoga ile beraber sporda olduğu gibi böyle bir diyet var mı? Yani sen yoga yapıyorsan şunları şunları yemelisin.
Ya aslında bu böyle temel felsefik olarak düşününce böyle temiz beslenme, çok hayvansal gıda falan, eski keşişlerden falan bahsediyorum. Hayvansal gıda tüketmeme. Şu an onu yine vegan, vejeteryan, pesketeryan falan diye tanımlanıyor. Beslenme bir düzeni yok. O tamamen kişiye bağlı. Hani yoga yapınca sana sakın karbonhidrat tüketme, işlenmiş şeker tüketme ama bir disipline girdiğin için hani bu beraberinde geliyor gibi bir şey oluyor. Ama dikkat edilir mi? Edilebilir. Edilmeyebilir. Ama bu bir kural değildir. Hani yoga yapan herkes de programı yaptık. Bu da senin diyet programı. Yani bir fitness gibi, bir crossfit gibi bir diyet programıyla verilmez yani yoga.
Çıkışta genelde yeşil elma verirler. Kurslardan sonra. <laughs>
Kimler yoga yapmalı?
Herkes kendiyle problemi olan, başkasıyla problemi olan ki şu an günlük hayatta çok fazla stres kaynağı var. Bir şekilde dinlenme ve iyi gelme amaçlı herkes yapabilir.
Hocam meslek meslek diyoruz. Ben sizi tanıyorum ama girerken tanıtmadım.
<laughs> Aynen.
Mesleğiniz ne?
Mesleğimiz mi? Ben diş hekimiyim.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bir saat azarladılar inan. Teşekkür ederim. Ben çok mutlu oldum. <laughs> Böyle bir aktivitede yer aldığım için. Bayağı eğlendim. Umarım siz de eğlenirsiniz. Arkadaşlar sorusu olan DM'den yürüsün. <laughs> Yürümeyin yazın.